Merhabalar arkadaşlar, Üsküdar'dan selam ve sevgiler. Birkaç haftadır evliliğin, aşk evliliği mi, sevgi evliliği mi olarak yapılması gerektiğiyle ilgili paylaşımlar yaptım. Bu haftada sizlere önemli bir konu paylaşacağım. Aşk tabii ki güzel bir duygu. Geçen hafta da bahsetmiştim. Ancak kısa ömürlü bir duygu. Bundan da bahsetmiştim. Aşk evliliği yapmak, başlangıçta aşık olup aşk evliliği yapmak evliliğin güvencesi midir? Şimdi bu hafta bunu paylaşıyoruz ve hangi tür evlilikler uzun süreli ve sağlıklı evliliklere örnektir? Bunlardan bahsedeceğim. Evlilik bildiğiniz üzere uzun ve karmaşık bir yolculuktur. Sizce evliliğin uzun ömürlü ve sağlıklı olması için yalnızca aşk yeterli midir? Beni takip eden sevgili takipçilerim buna beklediğim cevabı vereceklerdir. Diğerleri de eğer bundan sonra takip ederlerse tek bir ses olarak devam edeceğiz inşallah. Şimdi evlilik ve eş seçimi yine meslek ve iş seçimi gibi hayatımızı etkileyen iki önemli konudan biridir. Ve bundan sonraki yaşamımızı bu seçimler belirlemektedir. Birey evlilik ve eş seçimi kararı vermeden önce öncelikle kendisini ve hayattan beklentilerini tanımak, tespit etmek zorundadır. Hayattan ne bekliyor? Nasıl bir eşle mutlu olacak? Öncelikle kendisini iyi tanıması gerekiyor. Sonra da tabii ki evleneceği kişinin bu paralelde olup olmadığına bakacak. Şimdi aşkta biraz daha sonra anlatacağım şeyler gibi çok mantık aranmıyor. Yani hani günübirlik düşünme gerçekleşiyor. Onun için aşk evliliği yaparken dahi mantığı elden bırakmamak gerekiyor. Şimdi bu ayrım da bana yanlış geliyor. İşte aşk evliliği yapmadım, ben daha doğru bir şey yaptım, mantık evliliği yaptım. Başlı başına işte aşk evliliği ya da mantık evliliği yanlış bir karara dönüşebilir. Çünkü ikisinden de biraz olması gerekiyor.
Şimdi diyelim ki aşk evliliği başlı başına veya mantık evliliği yaptığınızı düşünüyorsunuz. Bu iki evlilik arasında ne gibi farklar var? Gelin birlikte buna bakalım. İlişki başlangıcında mantık evliliği olarak başlandığı düşünüldüğünde her şey ortaya dökülür. Bütün detaylar gözden geçirilir. Aşk evliliği yapıldığını düşündüğünüzde ise pek çok şey göz ardı edilir. Mantık evliliğinde kişi kendisinin olduğu gibi kabul edilmesini beklerken aşk evliliğinde eşi için değişime hazırdır. Mantık evliliğinde ileride olması muhtemel işte çocuklar, yatırımlar gibi ileriye dönük konular konuşulurken aşk evliliğinde sihir bozulmasın diye bir gün sonrası bile konuşulmaz. Mantık evliliğinde çift dışında, eşler dışında sağlam arkadaşlıklara ihtiyaç duyulurken aşk evliliğinde bu konu nerededir? İkinci plandadır. Öncelikle eş. Mantık evliliğinde bireysel sınırlar, kişisel sınırlar konurken ve bunlara saygı duyulurken aşk evliliğinde bireysel sınırlar maalesef ortadan kalkar. Ne nedenle ortadan kalkar? Şimdi göreceğiz. Mantık evliliğinde işte bireysel zevklere, hobilere saygı duyulur. Aşk evliliğinde ortak faaliyetlerin fazla olması beklenir. İşte her yere birlikte gidilmek istenir. İşte her faaliyetleri birlikte yapmak istenir. Ve bireysel alanlara çok fazla saygı gösterilmeyebilir. Mantık evliliğinde ilk aileler çiftin ilişkisinde fazla yer işgal etmezler. Ama aşk evliliğinde işte eşine de önem veren, işte ilk aileleri ile eşinin sorunsuz birlikteliği olsun diye aşık eş çok daha fazla çaba göstermek durumunda kalır. Genelde tabii bunu hesap edelim. Aşk evliliğinde biraz daha paylaşamama durumu vardır. İşte ne kadar paylaşamama durumu olursa ilk ailelerinde huzursuzluk durumu ortaya çıkar ve ilk ailelerle olan ilişkilerde de aşk evliliğinde daha fazla çaba gerekir.
Genelde mantık evliliği ilerleyen yaşlarda yapılırken aşk evlilikleri, tabii ki genel bu, istisnalar kaideyi bozmuyor. Aşk evliliği daha genç yaşlarda yapılıyor. Mantık evliliğinde birey duygusal olarak rahat ve anlayışlıyken aşk evliliği duygusal olarak iniş çıkışlarla insanı yıpratıcı bir şekilde ilerler. Şimdi o zaman özet olarak isterseniz hangi evlilik türü daha sağlıklıdır? Bunu bir özetleyelim. Sağlıklı evlilik imkansız mıdır sizce? Değildir. Sağlıklı evlilik imkansız değildir. Ancak işte sorunsuz bir evlilik beklentisi içine girmek hayal kırıklığı getirir. Sorunsuz evlilik yoktur arkadaşlar. Sorunları yönetemeyen çiftler vardır. Her bireyin kendi bireysel alanını koruduğu ve aynı zamanda da eş sorumluluğunu yerine getirdiği evlilikler nedir? Sağlıklı ve uzun soluklu evliliklerdir. Evlilik kararını ilk düşündüren aşk olsa bile sürdüren nedir arkadaşlar? Sevgi, empati ve çabadır. Tabii sabır da buna dahildir. Sevgi, empati, sabır, çabadır. Aşk evliliği sürdürmez. Bu dört duygu hangisi? Aşkın sevgiye dönüşmüş şekli, empati, sabır ve çaba evlilikleri sürdüren dört duygudur. Aşkın 2 yıllık ilişkiden sonra sevgiye dönüşmesini bekleyen biz danışmanlar, eğer aşk 2 yılın bitiminde sevgiye dönüşmüşse tamamdır. Bunun peşi sıra empati de gelecektir, çaba da gelecektir ve sabır da gelecektir diye düşünürüz. İşte demek ki başlangıçlarda da, ilişkilerin başlangıcında aşkın, mantığın dengeli bir şekilde ilerlediği birliktelikler sağlıklı ve uzun ömürlü ilişkilere namzettir. Şimdi anlatabildim herhalde. Yine de eğer kafanıza takılan bir konu varsa lütfen soru ve yorumlarınızı benden eksik etmeyin. Ben de size çok kısa bir sürede dönüyorum bildiğiniz üzere. Haftaya ne yapacağız? Haftaya ideal bir evlilikte, madem aşkın sevgiye dönüşmesi bekleniyor ya, ideal bir evlilik için aşkın süre bitiminde, yani işte yaklaşık 2 yıl demiştik, aşkın süre bitiminde sevgiye dönüşmesini nasıl sağlayacaksınız? Bununla ilgili bir paylaşım yapacağım. Sizi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Sevgiyle kalın efendim. Üsküdar'dan selam ve sevgiler.